İlçemize bağlı Karahisar köyündeyiz değerli izleyenler. Bu köyümüz Nallıhan'ımıza 25 kilometre mesafede yer alıyor. Evet, şu anda bu köyde edindiğimiz bilgiye göre önemli ölçüde bir su sıkıntısı yaşanıyor değerli izleyenler. Köylülerle görüştük, muhtarımızla görüştük. Gerçekten Türkiye'nin başkenti Ankara, Ankara'nın bir ilçesi Nallıhan, Nallıhan'ın bir köyü, bir mahallesi Karahisar köyünde tankerle su taşınıyor değerli izleyenler. Hani derler ya, taşıma suyuyla değirmen dönmez diye. Evet, burada birkaç köyümüzde olduğu gibi Karahisar köyümüzde de içme suyu sıkıntısı yaşanıyor şu anda. Biz köylülerimizle görüşmek istedik. Biz vatandaşlarımızın sesi olmak istiyoruz. Her konuda, yollar konusunda, içme suyu konusunda, kanalizasyon çalışmaları konusunda ve halkımızın birçok taleplerini ilgili mercilere, ilgili makamlara iletmeye gayret gösteriyoruz. Bugün de Karahisar köyündeyiz. Gerçekten köylüleri dinleyeceğiz biraz sonra ama ben muhtarımdan edindiğim bilgilere göre gerçekten üzüldüm. Hangi çağda yaşıyoruz? Tankerle su taşınıyor. Edindiğim bilgiye göre mevcut su hattı yapılmış burada daha önceden. Sadece suyun akıtılması var. Neden bir çalışma yapılmıyor? Bu soru işareti. Köylüler diyor ki sular boşa akıyor. Halbuki bu boşa akan sular sisteme dahil edilse su sorunu ortadan kalkacak diyorlar. Her gün çeşmelerden akan tozlu, çamurlu, bulanık suları içmekten bıktıklarını söylüyor gerçekten. Biz de üzülüyoruz. Onların sesi olmak istedik. Buyurun onları dinlemeye.
Sıkıntımız var. Yani şu yaşımda yine mi sıkıntımız var? Süzeyle süzüp de içiyor tanker suyunu.
Tankerle mi geliyor?
Ha, tankerle geliyor, biz de süzüyoruz. Bundan içiyoruz, bir de yıkıyoruz, süzüyoruz, ertesi gün içiyoruz öyle.
Fatma Okyay. Bizim burada 10 senedir tanker suyu içiyoruz. Musluklara beyaz bez doluyoruz. Hani şöyle sokağa orada kalsın da durusu aşağı aksın diye.
Evet.
Yağmur yağdığı zamanlar damlalıklara bidonlar koyuyoruz. Büyük kapları koyuyoruz.
Evet.
Tuvaletlerde, elimizi yıkarken tuvaletlerde yine hani su masrafımız şimdi gitsin diye.
Az önce bahçede gördüm. Yağmur suyunu bile değerlendiriyorsunuz orada.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yağmur suyundan fayda beklemek için hani bir çiledeyiz yani.
Toprağımız döşendi, toprağın altında duruyor. Yetkililerimiz gelsin, bizim içtiğimiz suyu bir de onlar içsin.
Bir de onlar için. Evet, gelin bir de siz için diyor yetkililer.
Bir de onlar içsin.
Evet.
Yetkililerimiz içsin, gelsinler, bir baksınlar, görsünler.
Evet.
Ona göre su hayat diyorlar.
Bu hayat.
Evet, su hayat.
Evet.
Sizi dinleyelim. Siz?
Emine Aktoy.
Evet.
Bizim de tanker suyu boşaldığı zamanlar boşalırken sıcakta hortum kızıyor. Kokudan biz de suyu içemiyoruz kokudan, evet, balçık kokuyor.
Koku geliyor suya. Evet.
Hem de güneşte ısınıyor, ısınıyor hortumu.
Yani açıkçası içme suyunu kullanamıyorsunuz.
İçme suyu biz dışarıdan getiriyoruz, kullanamıyoruz, evet.
Evet.
Su bunalık geliyor, içemiyoruz. İçilir mi hiç? İçilmez.
Peki nereden sağlıyorsunuz içme suyunu?
Getiriyoruz oradan, çeşmelerden, dağdan getiriyoruz.
Dağdan, bahçeden getiriyorsunuz. Evet.
Arıtıcıdan kullanıyoruz.
Tanker içine boşaldığı zamanlar karışıyor içi.
Evet. Köyün kadınlarını duydunuz değerli izleyenler. Herkes ayrı bir sıkıntısını söyledi. Genellikle suda, içme suyunda yaşadıkları sıkıntıyı dile getirdiler. Şimdi köyün ağaları, beylerinde konuşalım.
1,5-2 yıldır bizim borularımız döşendi. ASKİ buna ilgisiz kalıyor şimdi. Suyumuzu vermiyor.
Hazır hat var, su yok.
Hazır hattımız var, su yok.
Ama tankerle daha kolay.
Tankerle su geliyor, üstüne üstlük tanker suyuna biz para ödüyoruz.
Evet.
Faturalarımız var.
Aşağı yukarı 8-10 senedir tankerden su geliyor.
8-10 yıldır diyor amcamız. Gerçekten uzun bir zaman
Evet. O zaman geldiği zaman da depoya tankere vurduğu zaman tankerin deponun içindeki sular bütün karışıyor.
karışıyor. İçemiyorsunuz suyu.
İçemiyoruz. Bunlar musluklara geliyor şebeke yatırımına.
Evet.
Oradan da sular geldiği zaman içemiyoruz.
Bir de fatura var bir de. Bu neyin faturası?
Elimde fatura yok. Bu faturası da bu fatura ASKİ'nin faturası.
Tankerle gelen suyun faturası değerli izleyenler.
Tankerle gelen suyun faturası.
İlginç bir durum.
Faturası. Biz buna bir de para ödüyoruz. Para para.
Mesela kaç lira ödemişsiniz burada?
Bilmiyorum, para ödedik.
400 lira değerli izleyenler.
Ha, para para ödüyoruz. Kendimiz de susuz kalıyoruz. Susuz kalıyoruz. Şöyle bakınca borular yattı. Her şey oldu. Etüdü yapıldı. Her şeysi oldu. Suyu salmıyorlar. Derede akıp durur su.
Boşa akan su var derede.
Boş akıyor. Boş akıyor.
Halbuki o su sisteme verilebilirse.
Boş akıyor. Verilmez mi ya?
Değil mi?
Borusu döşenmiş de depoya kadar.
Evet.
4 aylık kullanılan yeri veriliyor, 12 aylık lazım köye verilmiyor.
Evet. Evet, evet.
Bunu demek istiyorum. Bu tankerden gelen suyu kullanıyoruz. Kullanamıyoruz. O da yukarıdan döküldüğü zaman alt tabanın balçığı kaynıyor. Yeniden yeniden şebekeye dağılıyor.
İçemiyorsunuz haliyle.
Her gelişte dağılıyor.
Su hayattır diyoruz ama Karahisar'da hayat biraz felç olmuş durumda.
Bu hayat yok, hayat yok.
Hayat yok.
Evet. Arkada.
Kökek, kökek. Hayvan sahibiyiz bir de.
Peki muhtarımız ilgileniyor ama bir cevap gelmiyor.
İlgileniyor.
Bir çalışma yapılmıyor.
Cevap da gelmiyor.
Hala tankerle su taşınıyor.
Yapılmıyor.
Hangi devirde yaşıyoruz değerli izleyenler? Ankara'nın bir ilçesi Nallıhan, Nallıhan'ın bir köyü Karahisar diyoruz. Başkentin bir köyünde çağ dışı bir görüntüler, dertlenmeler yaşıyoruz gerçekten. Üzücü bir durum diyoruz.
Sen de gelsene böyle bir içine bakalım bizim suyu.
Gelsinler içsinler. Biz de çekelim.
Tamam.
Sürekli hani tanker suyu kullanmak istemiyoruz artık.
Tabii, evet.
Biz de her köylünün hakkı olduğu gibi biz de içme suyuna kavuşmak istiyoruz.
Evlerinizden.
Muhtarımız sağ olsun gerekli çalışmaları yapıyor.
Evet.
Ama inşallah bir an önce içme suyuna kavuşmak istiyoruz.
İnşallah evlerinizde tertemiz su akar diye
Tabii inşallah, inşallah. Temennimiz bu.
talep ediyoruz. Evet, temennimiz olsun diyoruz.
Yetkililerin ilgilenmesini istiyoruz.
Evet. Evet değerli izleyenler, köylüleri duydunuz. Hepsinin şikayeti aynı yönde genelde. Biz evlerimizden tertemiz su istiyoruz diye dert yanıyorlar. Taleplerini iletiyorlar ilgili kurumlara. Biz de ilgili kurumlardan bir an önce Karahisar köyümüzde içme suyu çalışmasını bekliyoruz, hem de acil olarak. Değerli izleyenler, görüyorsunuz Karahisar köyünde bir vatandaşımız bahçesine bir düzenek koymuş. Malum su sıkıntısı var burada. Yağmur suyunu değerlendirmek istemiş. Bu düzeneği geliştirmiş. Saçaklardan, çatıdan gelen yağmur suları bu borularla bu kovaya doluyor. Vatandaş dolan bu suyu da değerlendiriyor. İster çamaşırda olsun, ister kullanma suyu olarak değerlendiriyor. Kameramanım şöyle bir yaklaştırırsa buradan bu düzene kurmuş vatandaş ne güzel suyu buradan kullanarak ihtiyacını gideriyor. Bu şekilde evlerin bahçesinde birçok düzenek var değerli izleyenler. Karahisar köyüne muhtarın talebiyle her gün aşağı yukarı her gün tankerle ASKİ su getiriyor değerli izleyenler. Tankerden hortumlarla buradan su alınıyor. Bu hortumla depoya değerli izleyenler akıtılıyor. Muhtarını tabi kontrol ediyor. Su deposunun yanında hemen kendisi.
Evet.
Her akşam geldiğinde senin nezaretinde su burada boşalıyor.
Evet. Evet. Su boşalıyor.
Şimdi
Yalnız su boşaldıktan sonra depo alt üst oluyor ve hatta pis bir şekilde gidiyor. Ve bizim mahallemizin sakinleri de bu suyu kullanmak zorunda kalıyor.
evet.
Basınçlı suyu veriyorlar, deponun altı üstüne karışıyor.
Basınç olunca tabii su fazlalıkları olur çarpınca.
Evet. İsterseniz içeri girebiliriz.
Bir görüntü alalım içeriden. Evet. Şu anda Karahisar köyüne verilen, tankerle verilen su buradan hortumla gidiyor. Çıkabilir miyiz?
Evet, çıkabilirsiniz Hasan Bey.
Tamam. Ben çıkıyorum.
Evet, ben buradan görüntülüyüm suyu. Evet değerli izleyenler, su bu şekilde geliyor depoya, Karahisar köyü su deposuna. Şu anda gördüğünüz su tankerden basınçla gelen su. Depoya bu şiddetle geliyor. Duvara çarpan veya tabana çarpan su orada bir şekilde toz kum karıştırıyor suya. Köylüler haliyle bu suyu kullanmak istemiyorlar. Bir an önce bu tanker suyundan kurtulmak istiyorlar efendim. Köylüleri dinledik. Su deposundan görüntü aldık tanker suyunu. Şu anda Karahisar köyü muhtarımız Resul Bey var burada.
Evet.
Muhtarım, bir de sizden dinleyelim genel sıkıntıyı.
Şimdi Hasan Bey, bizim mahallemizin su hattı döşendi, atıl durumda.
Evet.
Ama bazı nedenlerden dolayı bu hatta su verilmiyor. Ve hatta da evet aynen gösterebilirim.
Şu hat
Bu hat boş. Şu anda şundan su gelmiyor.
mevcut kaynaktan gelen hortum değerli izleyenler.
Evet, şu mevcut kaynaktan gelen su.
Evet.
Ama bu haldeyken halen görmüş olduğunuz gibi tankerlerle su geliyor. Ve bizim mahallemizin sakinleri de bu suyu içmek zorunda kalıyor.
Sayın Muhtarım, daha önce her türlü çalışma yapılmış burada.
Evet, aynen hepsi yapıldı.
Altyapı, su şebekesi, sistem şu anda hazır ama tek suyun şuraya gelmesi.
Evet. Evet. Evet, su izinlerimiz alındı.
Evet. Evet.
Projelerimiz hepsi bitti.
Evet.
Ve su aktarıldı. 6 gün su akıtıldı. 7. gün suyumuzu kestiler. Ama ne sebepten olduğunu bilmiyoruz tabii, neden kesildiğini. Ama bu su sorunumuzun bir an önce bitmesini istiyoruz.
Peki muhtarım, köylüler her gün sizi sıkıştırıyor mu?
Aynen.
Ne diyorlar mesela?
Her gün ayrı ayrı sorunlarla geliyor. İşte bazıları su içemiyoruz diyorlar.
Su içemiyorum diyor.
Bazıları çamaşır makinemiz tıkandı diyorlar. İneklerimiz, hayvanlarımız su içmiyor diyorlar. Çeşit çeşit sorunlarla geliyorlar. Ama biz bunları yetkililere söylüyoruz.
Evet.
Ama yeterince ilgilenilmiyor yani.
Taşıma suyuyla
Değirmen dönmüyor.
evet.
İnsanlar da içemiyor.
Aynen. Teyze, kolay gelsin.
Buyurun. Sağ ol, sağ ol yavrum.
Yorulmuşsun, yorulmuşsun gibi nefes nefese.
Pek yoruldum, uzaktan geliyor.
Şunu yere bir koy, yorulma. Nereden geliyorsun?
Sudan geliyor, düştüm, düştüm bir de parmağıma tuttum.
Uzak mı? Uzak mı çeşme?
Yakın ama bana uzak.
Peki tankerle su geliyor buraya. Sen su dolduruyorsun. Su yetmiyor mu? Niye dolduruyorsun bunu?
Suya yetmiyor, ne su, tanker suyu içiyoruz, buna ılık geliyor.
Ha, bulanık bulanık geliyor.
Ha, dur, bir bendine süzüp içiyoruz.
Bu daha temiz, güvenilir diyorsunuz. Bunu içiyoruz.
Bunu içme suyu diye getiriyor, uzak yolda.
Her gün mü getiriyorsun? Günde kaç kere gidiyor?
Günde bircik getiriyor, yetiyor buna.
Yetiyor sana.
Buna.
Sana kolay gelsin. Çok sağ ol.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Sağlıklı günler.
Şu anda tankerden gelen suyu bidonuna dolduruyor. Kolay gelsin.
Oğlum.
Bu su ne suyu?
Sularımız tanker suyu.
Tanker suyundan geliyor değil mi?
Evet.
Peki ben burada gördüm biraz bulanık,
O tankerin içi zaten kirli baba. Bir de suyu aktarınca iyice kirleniyor.
kirleniyor.
Evet.
Evet. Gördüğünüz değerli izleyenler, ben de buradan fark ettim. Tam su renginde değil, biraz su bulanık akıyor. Karahisar halkı işte bu suyu içiyor değerli izleyenler. Geliyor.
Sudan geliyor, içme suyumuz yok. Deponun suyu da karışıyor, çeşmelerde zaten su yok.
İçemiyorsunuz suyu.
İçemiyoruz. Köy çeşmelerinde su yok.
Nereden getiriyorsunuz? Çeşme mi var burada?
Diye aşağıda bir çeşme var çayın yanında, oradan getiriyoruz.
Evet, doğal bir kaynaktan akan, evet, akan su.
Akan su, evet. İçme suyunu oradan alıyoruz biz.
Yorulmuyor musunuz? Yorulmuyor musunuz?
Yoruluyoruz ama yorula murla getiriyoruz. Burası bunalık olduğu için.
Evet, değerli izleyenler, Karahisar köyü halkının istediği şu. Şu anda buradan akan suyun sisteme verilmesi. Çok kolay aslında.
Aynen, aynen, aynen.
Ama sıkıntıyı,
Hattımız Hasan Bey, zaten hattımız döşendi. Her şey bitti.
evet.
Sırf ASKİ'nin bu suyu bağlamasını istiyoruz. Aradaki mesafe 10 metre.
Şu anda boşa akıyor su.
Boş akıyor yani.
Üstte bir çeşme var, boşa akıyor. Bu sular birleştirilerek sisteme verilebilir diyor muhtarım.
Evet. Evet. Aynen. Aynen. Bu sular varken bizim halen köyümüze tankerle su geliyor.
Ama evet.
Hem devleti zarara sokuyorlar hem insanlarımız kötü bir şekilde su içiyor.
Doğal su.
Aynen, doğal su.
Evet.
Bunun tahlilleri yapılmış, her şeyi analiz yapılmış, her şey bitmiş.
Evet, gerçekten değerli izleyenler ilginç yani boşa akan sular değerlendirilmiyor.
Her şey bitti.
İlçe merkezinden tankerlerle sadece Karahisar köyü değil 20-25 tane köyümüze bu şekilde su gidiyor değerli izleyenler.
Aynen.
Yorum sizlerin. Evet.
Teşekkür ederim Hasan Bey.
Sağ olun efendim.
Hocam bu su yıllardır burada akıyor. Dereye bomboş akar gider bu. Hiç kimse kullanan yok suyu. Bu su devamlı bir bak biri buradan akıyor, biri buradan akıyor. Daha çok su kaynakları var burada. Toplanmaktan sonra bak bir hat da burada var.
Evet.
Bu su boydan boya toplanıp yaklaşık kolum kadar kalınlıkta su oluyor.
Evet.
Yani şurada daha, daha fazla geliyor. Yani burası suyun kaynak yeri.
Bu size yeter.
Yeter. Çok bile yani. Bu köy bu su 3 tane köyü doyurur ama köye gitmiyor.
Karahisar köyüne yeter. Evet.
Akıp duruyor derelere. Biz de tankerle su içiyoruz.
Evet, boşa akan su. Karahisar köylülerin istediği bu boşa akan suların şu anda altyapısı tamamlanmış sisteme verilmesi ve sıkıntılarının bu şekilde giderilmesiydi. Biz de Karahisar köyü halkının sesi olduk. İnşallah yetkililer bu seslenişimize kulak verirler diyoruz.